Merhaba arkadaşlar, Özgür Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün en çok düşen, üç ay içerisinde en çok düşen kağıtlara bakacağız teknik olarak. Ne durumdalar onları bir inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Armada bilgisayar gördüğünüz gibi üç, üç ay içerisinde düşmüş. Şu an diplerde. Aylık grafiği bu şekilde. Haftalığına bakacak olursak haftalıkta da elli günlük ortalama hala aşağı, bayağı aşağıda otuz üç liralarda. Ee, şurada bir ters bayrak görüntüsü var. Günlüğe bakacak olursak günlükte de elli günlük ortalamamız yine e, bir direnç vazifesi görmekte. Şuradaki üçgen kırılımı gerçekleşmiş. Şu an üç gündür kırmızı yakıyor ama dışında şu an bu olumlu bir şey. Üstte elli iki kırk dediğimiz gibi elli, elli günlük ortalama elli iki kırkı geçtiği vakit üstte hedefler, bakalım neymiş hedefleri. Hedefleri oldukça, şunu bir ters çevirelim. Hedefleri elli sekiz kırk beş ilk şey. Zaten burada gördüğünüz gibi bir yatay direnç var. Ee, şuradan da çizelim bir tane. Şuradan da bir yine desteğimiz var. Şu an e, alta sarkması durumunda da altta da kırk sekiz kırk, kırk sekiz kırk, kırk yedi kırk beş e, desteklerimiz var. Yukarıda direncimiz elli iki kırk ve şuradan da gördüğünüz gibi bir trend devam ediyor. Bakalım ne olacak. Armada bu şekilde. Artı. Artıda da yine bir ters bayrak formasyonu var. Bakın şuralardan çıkmış. Ne kadar bir marj var bakalım. Ne kadar düşmüş. Şöyle yaparsak yaklaşık daha fazla da olabilir. Bakayım. yüzde yetmiş iki yetmiş üç civarı bir düşüş olmuş. Burada bir üçgenimsi bir yapılanma var günlükte. Daralma gerçekleşmiş. Şurada alttan da bir trend var. Ufak bir tepki vermiş. Bu kırmızı, şunu biraz daha kalın yapalım. Bu destek olarak işlemiş. Tabii bu hisse çok şey, nasıl diyeyim, hacimsiz bir hisse. Tavan tavan hiç hareket bile etmiyor. Buradan yukarısı altı lira. Burayı kırdığı vakit elli günlük ortalama yedi yetmiş yedide. Aşağısı, aşağısında sıkıntılar neresi olur? Şöyle bir tane Çizersek. Uu, bayağı yukarıdaymış ya bunun esas. Ters çevirelim. Burada aşağıda bizi ne karşılayacak? Şurası var. Şurası üç nokta sıfır altı var. Daha or öbür taraflarında hiç direnç yok değil. Şurada var üç seksen altı. Daha sonra üç sıfır altı var. Yukarıda da yedi yetmiş yedi. yedi yetmiş yedi sonrası zaten üstler boş. Herhangi bir destek yok. Artı da bu şekildeydi. ayces. I C S'te de şöyle bir trend var. Trendin şu an altında elli günlük ortalamamız kırk dokuz altmış dörtte. Ee, şu an bir şuralarda bir yatay direnç var. Bu yatay direnç şu an için çalışmış gözüküyor. Şöyle yapalım. Şuralar. Buralarda çalışmış gözüküyor. kırk beş kırk altı civarı. Üstte kırk dokuz altmış dört var. Ama esas önemli olan şu pembe trendin üstüne çıkması. Buralarda kaç oluyor? elli bir, elli, elli bir, on altı vesaire. Aşağıda kırk beş kırk altı. Bir de aşağıda başka bakalım yatay dirençler ne var? Aşağıda yatay dirençlerimiz var bunda. kırk bir var. otuz dört var. Bu şekilde I C S'te. dagi. Dagi'de de yine bir bayrak görüntüsü ve bayrağın dışında kapatmış. Ee, yine elli günlük ortalamamız on lirada. sekiz nokta kırk dokuzda şu an. Şu an için görüntü pozitif duruyor. Şuradan alırsak, en çok geçen yerden alırsak dışarıda kalmış. Altta ana trend sekiz, sekiz liralar. Ee, ana trendde sekiz liralarda. Bir haftalığına bakalım. Haftalıkta altı lira. Aylığına bakalım. Yani güzel duruyor. <clears throat> Genel olarak bayra-, yani şunun üstünde şu, hatta kısa vadeli şu bile beklenebilir. Şu kalın pembe yatay direnç, ya, trend daha doğrusu, e, destek olarak alınabilir. dagi de bu şekilde. Ekiz. Ekiz de çok yükselen hisselerden.
Çok hacimsiz bir kağıt zaten. Mumlardan anladığınız üzere. Şöyle bir üçgen var yine, ters bayrak tarzı. Şu aşağı doğru gidiyor. Aşağıda altı seksen dokuz var. Üstte de sekiz kırk elli günlük ortalama, pek bir yorumlanabilecek bir grafik değil. Ekiz İzmir Demir Çelik. İzmir Demir Çelik. Evet, bu hisseyi daha önce analiz etmiştim. Şurada bir obo var. Obonun hedefi şu demiştim. altı liralar civarı. Şu an on bir lirada. Ee, şimdi tepkiler oluyor. Günlük bir tepki vermiş. Tekrar aşağıda yapmış. Önemli olan bu buralarda birazcık e, formasyon oluşturması. Yani bir çift dip, tobo gibi bir şey yapının oluşturması. Yoksa düşüşler devam edebilir. altı lira. Bir de bunu demir çelik olduğu için bir de dolar bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı baktığımızda da daha önce de bakmışım zaten. Burada bir yatay direncimiz var. Yatay direnç bir nokta yirmi iki dolar oluyor. bir nokta yirmi iki, işte onu yedi nokta altı ile çarparsanız yatay direnç oralarda dolar bazlı olarak da. Yine normal haline dönelim. Normal halinde alttaki desteklerimiz ne bizim? Şurada var bir tane. Orayı zaten altında kapatmışız. on bir elli iki. Öncelikle on bir elli ikinin üstüne atması lazım İzmir Demirçelik'in. Altta, onun altında ne var? Şurası var. Burası da sekiz yetmiş iki. Burada var mı? Şurada da var aslında. Şurası da iyi. Şu döndüğü yerde bir yatay destek olarak alınabilir. Şöyle on yirmi iki, sekiz yetmiş iki ama on bir elli iki üzerine gelirse buralarda bir dönüş emareleri görebiliriz. on bir elli iki yatay destek yukarısı. Direnç daha doğrusu. M M C A S. M M C A S da inanılmaz bir çıkış yakalamış. Sonrasında vermişler. Şöyle yine bir üçgen görüntüsü mevcut. Buradan tepki vermiş. Şu an şurada şu kalın pem, şu üstteki pembenin Aşılması durumunda yani oralar kaç? Yani dört doksan dokuz falan herhalde. Bir dakika bir şöyle yaklaşayım. dört doksan altı, evet. dört doksan altının üzerinde altı sıfır dokuz elli günlük ortalama var. Ona göre çıkabilir. Buradan sekerse de aşağısı üç kırk altılar. M M C A S bu şekilde. R A L R A L Y H <clears throat> R A L Yatırım Holding. Bunda da yine bir şöyle çizersek, şuradan çizelim. Şurada bir obo görüntüsü mevcut. O obonun bu yatay direnci dört yetmiş dokuzun üzerine çıkamamış. Daha sonra tek yeşil kapatmış ama üzerine çıkamamış. dört yetmiş dokuz altında bir obo görüntüsü var. Bu obo görüntüsü de hedef şuralar iki doksan dokuz üç civarı. Bunun bir de aylık olarak bakarsak şöyle sileyim. Aylık olarak baktığımızda şöyle çizdiğimiz vakit üç seksen dokuz bir şey var burada. Trend var. Buraya gelebilir. Ya da şöyle de çizilebilir tabii bu. Şu şekilde. Yani günlük bakarsak günlükte şöyle çizersek şöyle. Yani direkt kısa vade için dört kırk yedi dört kırk yedi altına sarktığı vakit sıkıntı olabilir. RALYH de bu şekilde. Sonra TKURU. Evet, bu da inanılmaz çıkış yapanlardan yine. Burada da bir daralma var. Yani grafik zaten çok okunacak bir grafik değil. Hep tavan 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 gitmiş, taban taban gitmiş sonrasında. Yani şurada bir daralma mevcut. Bayağı bir daralmış. Hatta yani bunun kararını pazartesi günü herhalde Yarın yani verilir diye düşünüyorum. Yani şurada bir oboya da benziyor. Yani yarın belli olacak bunun yukarı mı aşağı mı kıracağı. Haftalık bakayım. Haftalık ortalama da bayağı aşağıda hala yüz otuz yedi buçuk. Yani ona göre değerlendirin arkadaşlar. Yonga. Son kağıt Yonga. Yonga'da ne var? Şöyle bir grafik var. otuz iki kırk. otuz iki kırk üstüne gelirse tekrar bu şiddetli hareketler olabilir. Şuradan çizdiğimizde, hatta tabii şuradan şöyle çizersek, incelteyim birazcık. Yani trendin üstünde gibi şu an. Şu trend kaç burası? yirmi sekiz otuz. Yani yirmi sekizlere geldiğinde aşağıda da yirmi üç var. Günlüğe bakalım. Gün, günlük elli günlük ortalamada otuz bir elli dört var. Burayı geçtiği vakit zaten şu üstteki pembeyi de geçer diye düşünüyorum. Ee, Yonga da bu şekildeydi arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.